Bağ evlerine giden yolda bir tane erkek şahıs mı abi? Tamam. Komiserim, haber merkezinden bir tane ihbarımız var. Koyun Baba bağlarında bir tane erkek şahıs, 27 yaşlarında bir erkek şahsın tüfekle vurulduğu şeklinde bir ihbarımız var. Hemen çıkıyoruz. Doğumlu. Şahıs. Bekar. Bir de birer şişesi falan var ya, onları da koyabilirsin.
Nereden çıkmış bu kanka? Araç plakasını bir kontrol etsene. Şüphe araçların üzerinde yaptığımız çalışmada yaklaşık 3500 tane benzer araç içerisinde özellikle belirtmiş olduğu şekilde bulunan ön tarafında ızgaraları kapalı şekilde bulunan aracın bilgileriyle ilgili yaptığım çalışmada 50 tane araç üzerinde yoğunlaştım.
Oğlunun şüphelendiği o zaman kim vardı o ifadelerde? Oğlunun şüphelendiği kişiler.
Oğlunun şüphelendiği bunların yurt dışından gelen bir kız şey var. Kadının kızı var. Bu kızı geldiğinde Mısır'dan gelen bir kızı var.
Mısır'dan Mısır'dan geldi.
Tabii bu çok öncesinde oluyor. 1,5 ay öncesinde falan. Bu birlikte aile ortamında bir altın muhabbeti oluyor.
Kartuşumuz bu olay anında gelen görgü şahitlerinin şeyinde bu kartuşun holde, koridorda olduğu ve olay anında olay yeri incelemenin yaptığı çekimlerde kartuş banyo kısmında.
Koridorda olduğu.
Yeri metruk, yıkıntı, harabe bir yer. Olay yerinde sadece 3 tane kartuş var. Bir de maktulün ayakkabısı, bir de maktulün kendisi. Maktul sırtından av tüfeğiyle vurulmuş bir şekilde olay yerinde bulundu. Araçla ilgili sadece elimizde ayrıntı olarak önündeki ızgaranın olduğu yerde aracın önünde gri renkli branda var. Araçla ilgili elimizde herhangi bir çalışmamız
Araçla ilgili ön taraftan da ise emare belli. Oradan ne yapacağız? O zaman gidiş istikametinde PTS'lerden, kameralardan çalışmalarımızı.
kameralara, PTS'lere çalışacağız. Aynen. Yine eski PTS'lere çalışacak. Bütün kasten öldürmeler, taksirle öldürmeler, silahla ve bıçakla yaralamalar, intiharlar ve faili meçhul kalmış ölümlü trafik kazalarını takip etmekteyiz. 7 yıl önce başlatılan çalışmalarla toplam 4 ila 17 yıl boyunca aydınlatılamamış 23 tane faili meçhul olay aydınlatılmıştır. Bütün deliller toplandıktan sonra bürodaki personellerle bir odada toplanıp beyin fırtınası yapıyoruz ve konu üzerinde örneğin 17 yıl önce meydana gelmiş bir cinayette nasıl işlendiğine dair senaryolar üretiyoruz. Ürettiğimiz senaryolarda bulunan eksikleri diğer bir arkadaşımız kafasına yatmazsa sebebiyle açıklıyor ve o senaryoyu eleyerek en uygun senaryoya, cinayete en uygun senaryoyu kafamıza oturtuyoruz ve bu şekilde olayı gerçekleştirdiğini değerlendirdiğimiz ve üzerinde delil topladığımız şahısları gözaltına alarak faili meçhul olayları çözüyoruz. 2015 yılında boş bir arazide bir kafatası bulundu. Kafatasının DNA incelemesinde erkek bir şahsa ait olduğu tespit edildi ancak şahsın kimliği tespit edilemedi. Kafatasında yaptığımız incelemelerde bazı dişlerinin çürümüş olduğu, bazı dişlerinin çekilmiş olduğunu tespit ettik. Bir kayıp şahsın diş hastanelerindeki tedavileriyle kafatasındaki çürük dişlerin birebir benzerlik gösterdiğini tespit ettik. Bu kayıp şahsın ailesinden aldığımız kanlar ile kafatasından aldığımız DNA profillerinin analizi sonucu kafatasının daha önce kaybolmuş bu erkek şahsa ait olduğunu tespit ettik. Av tüfeğiyle öldürülerek o boş araziye atıldığını tespit ettik ve şüphelileri yakalayarak cezaevine koyduk.
Çürük bir dişten önce kayıp şahsın kimliğine, daha sonra şüphelilere ulaşarak olayı bu şekilde aydınlatmış olduk. 2016 yılında Kuzey Çevre Yolu'nda ölümlü bir trafik kazası meydana gelmişti ve şüphelisi meçhul olarak dosyaya girmişti. Yaptığımız çalışmalarda olay yerinde sadece birkaç parça cam kırığı ve bir tane küçük vida bulduk. Bulduğumuz vida üzerinde yaptığımız çalışmalarda bu tür vidaları sadece kamyonların kullandığını tespit ettik. Bu tür bir kamyonu olaydan bir gün sonra bir işletmenin tamir ettiğini ve müşterinin de kırık parçalar alarak gittiğini tespit ettik. İkamette olay yerinden götürmüş olduğu kırık araç parçalarını ele geçirdik ve şahıs suçunu itiraf etti. Olay yerinde bulmuş olduğumuz bir tane küçük vidadan faili meçhul ölümlü olayı bu şekilde aydınlatmış olduk.